Peki eski C H P'ye ve yeni C H P'ye baktığımız zaman şu an C H P'nin genel başkanı e, Özgür Özel. Özgür Özel'i nereye konumlandırmak gerekiyor burada?
Ee, önce şunu söyleyeyim. C H P'nin genel başkanı Özgür Özel mi onu tam olarak bilmiyorum. Olabilir belli oranda ama C H P'nin genel başkanı e, şey de olabilir. Ekrem Bey de olabilir. Ya da eş başkanlık da olabilir. Onu tam kestiremiyorum. Zaman zaman çünkü söylemlerde e, kafam karışıyor. Dün gördüğümüz örnekten hareket edersek eğer, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bir program partisi olmaktan tamamen koptuğunu, program partisi olmanın gereğinden tamamen vazgeçtiğini, hele bir de bu elli artı biri arayacağız diye kim gelirse gelsin içine aldığını ve aslında bu ideolojisizlikten dolayı toplumun ihtiyaçlarını göremediğini ve karşılayamadığını düşünüyorum. Özgür Bey'le eğer soru sorma imkanımız olsa doğal olarak sendikal hareketleri sorardık. Doğal olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün merkez parti olduğunu söylüyorlar. Kitle partisi olduğunu söylüyorlar. Bundan ne anlamamız gerektiğini sorardık. seksen dokuzdaki Kürt raporunu okuyup okumadığını, eğer okuduysa bugünkü Türkiye'de nerede durduğunu e, sorardık. E, haritalar değişti. Türkiye burada dış siyasette ne yapacak onu sorardık ve belki çok önemlisi İşte Trump'ın olduğu, işte Putin'in bir başka alemde olduğu, Avrupa'nın Zelenski'nin arkasına sıralandığı bir dönemde ve dünyanın en yayılmacı ve sınırları belli olmayan e, ülkesi olan İsrail'in kapı komşumuz olduğu bir dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne söylediğini sorardık. Ve bir başka mesele daha var. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi üretimle ilgili ne düşünüyor? Anti-emperyalist bir karakteri hala var mı? Bence yok. Bağımsızlıkçı bir çizgisi var mı? Bence yok. Ve en önemlisi yeniden meclis iradesinin ortaya konulabilmesi için bu son derece zorlu bir dönemeçte çatı partisi olma görevi olacak mı? Yerinden yönetimlerin altında Türkiye'nin imzası var. Avrupa Birliği'nin yerinden yönetimi iradesiyle ilgili anlaşmasında. Peki bu yerinden yönetimle ilgili bu madde konusunda C H P'nin ve Türkiye'nin de tarafı olduğu bu madde konusunda ne düşünüyor mesela? Bunu da bilmiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ben artık bir ideoloji partisi olduğunu düşünmüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi A K P'nin panzehiri gibi düşünülüyor. Panzehiri mi ondan da emin değilim. Ancak A K P bir rota ortaya koyuyor. Nedir? Türk İslam sentezi diye on iki Eylül'ün ortaya koyduğu İslamcılığı çok, Türkçülüğü azdı. Şimdi Devlet Bey de girdi topa. E, Türkçülüğü mü çok, İslamcılığı mı az onu bilmiyorum. Böyle acayip bir tablo var e, orada ama bu iktidar. İki, tek adam rejimi var. Tek adam rejiminin e, neredeyse e, sözünün e, kutsal sayıldığı bir tablo var. Ve bunun arkasından da piyasacılıkla ilgili hiçbir sorunu yok. Nitekim yeni rejim kendi zenginlerini de yaratıyor. Ellerinden gelse bugün TÜSİAD'ı falan bertaraf edecekler. İşte beşli çeteler, başka zenginler falan var. Her rejim ayakta kalmak için kendi zenginliği yaratıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu olan bitene karşı eğer panzehirse alt alta maddeleri olması gerekir. Yok.
Dünkü kepazeliğe baktığınız zaman aslında Atatürk'ün partisinin en çok Atatürk'ü imha edecek isimlerle yan yana geldiğini görüyoruz. O yüzden ben Özgür Bey çıkıp da nasıl bir Türkiye hayali kurduğunu söylese memnun olurum Çağla.
Şimdi şöyle bir tablo var Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, her gün şu haberleri veriyoruz neredeyse. O partiden istifa etti milletvekili, bu partiye geçti.
Evet.
Sonra rozet takma partilerini görmekteyiz. Ee, yine grup toplantısında dün e, Özgür Özel e, konuşmasını yapmadan önce Adnan Beker'e e, rozetini taktı, C H P'ye katıldı.
<laughs> Evet, katıldı. Ee, bununla ilgili e, dünden bugünden görüntüleri paylaşacak mıyız bilmiyorum. Ee, ama şunu bil-
Adnan Beker'in açıklamasını bir paylaşalım istersen.
Olur.
Bunun üzerine konuşalım.
Tecrübelerim ve kurduğum hayallerimle bulunuyorum. Buradayım çünkü birlik ve beraberlik içinde bir şeyleri bir şeyleri değiştirebileceğimize inanıyorum. Buradayım çünkü zorluklarla boğuşan, gariban, üretemeyen çiftçinin, siftah yapamayan esnafın sesi olmaya inanıyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde birlikte çalışacak, birlikte mücadele edecek ve inşallah partimizi hep birlikte iktidara taşıyacağız. Bu vesileyle mübarek Ramazan ayımızı ve siz değerli kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepinizi sevgi ve saygılar sunuyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Teşekkür ediyorum.
Diğer sesi de alalım arkadaşlar.
Çünkü biliyordum kaybedeceğini, on altısında söyledim.
Oy verdiniz mi Kemal Bey'e?
Oy verdim mi? Ya oy vermedim. Vermedim, vermedim. <laughs> Allah Allah. Oy da istemedim. Ha masaya gelince vallahi bizim Pursaklar Belediyesi'ni bu masa yönetemezdi ya. Ne anlatıyorsun? Şu, şu anki duruma bak ya.
Hayır, Tayyip Bey'e mi verdiniz efendim?
Ha, kime verdiniz o zaman?
Kime vereyim? Başka bir aday yok ki.
Tayyip Bey'e oy verdiniz.
Tayyip Bey'e mi oy verdiniz? Bir dakika.
Ya bir şey söyleyeyim.
Adnan Bey.
Oo.
Anlatayım, niye vermediğimi de anlatayım.
Bir dakika. Kemal Bey'e oy vermediniz, Tayyip Bey'e oy verdiniz.
Evet, Tayyip Bey'e oy verdim.
Hangi tarihte? on dördünde mi yirmi sekizinde mi efendim?
yirmi sekizinde.
yirmi sekizde Tayyip Bey'e oy verdiniz.
Evet.
Kemal Bey'e vermediniz.
on dördünde oy kullanmadım.
Oy kullanmadı.
Özgür Özel'in açıklamaları da vardı, onu da verelim mi?
Bir şey söylersem kalbini kırarım. O yüzden bu değerlendirmelerin iler tutar tarafı yok. Yani bu sağlıklı öz eleştiri ve iletişim süreci olmazsa laf dün akşamki gibi Adnan Beker'in e, işte sanki bir kahvenin köşesinde askerlik arkadaşlarıyla öyle kayda alınmayan bir değerlendirme yapıyormuşçasına özensiz değerlendirmelerine kalırsınız.
Evet, açıklamalar böyle. Adnan Beker C H P'ye katıldı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde partimizi hep birlikte iktidara taşıyacağız ifadesini kullandı ama daha önce yapmış olduğu açıklamada da C H P için, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı için oy kullanmadığını da söylemişti. Özgür Özel'in açıklamasını da ekranlara getirdik. Nasıl bir tablo var burada?
Şimdi e, bir ahlaksız adamdan, siyasi ahlakı olmayan bir adamdan örnek e, verdik. Liboşlar denirdi ya eskiden bir takım isimlere. Biz bunlara zübükler e, diyoruz. Sabah YouTube yayınımda da söyledim. Ee, <clears throat> Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Utanmaz Adam diye bir kitabı vardır. Herkese hararetle e, tavsiye ederim. Utanmaz Adam e, cisimleşmiş olarak e, az önce karşımızda bulundu. Şimdi önce sondan başlayalım. Bir, bu kadar sövüp saydığın bir siyasi yapıya gitmeye utanmıyor musun? İki, Özgür Bey bu kadar e, sert eleştirdiği, kalbini kırarım dediği bir adamı, bir utanmaz adamı partisine almaya utanmıyor mu? Üç, Meral Hanım hakkında toplumdan özür bekliyorum. Meral Hanım hakkında aslında bir Alevi, bir Dersimli Türkiye'de Cumhurbaşkanı olmasın diye e, neredeyse bir ajan gibi içeriye sokulmuş ve Kemal Bey seçilmesin diye her şeyi yapmış bir kimseden e, söz ediyoruz. Ve bu kadar hainliği Kemal Bey kestiremedi diye millet de ona ağzına geleni söylüyor. Bakın, Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı olup olamaması meselesi Cumhuriyet Halk Partililerin meselesi değildi. Ancak masadaki insanların bu kadar hain olabileceğini kestirmek de çok kolay değil. Adnan Bey'in eğer zerre ahlakı varsa, zerre ahlakı varsa e, bu rozeti oraya takmaması gerekirdi. Kaldı ki e, arkadaşım Gökhan Günaydın dün e, bir başka e, televizyonda ben ahlaken bunu tasvip etmiyorum dedi. C H P'nin bir cumhur, e, C H P'nin e, bir grup başkan vekili, benim de çok yakından tanıdığım bir insan net bir şekilde bunu ortaya koydu. Şimdi Ekrem İmamoğlu'na düşen bu transferi onaylıyor mu, onaylamıyor mu onu söylemektir. Neden? Çünkü C H P'nin iki kanadı var. Özgür Özel kanadı var, Ekrem İmamoğlu kanadı var. Dolayısıyla Ekrem Bey, Özgür şey gibi, Gökhan Bey gibi olur mu birader böyle rezillik diyebilir. Ben Cumhuriyet Halk Partili parti meclis üyelerinin, M Y K üyelerinin, milletvekillerinin yerinde olsam utanmazca pişkin bir şekilde gelen bu adamı hemen ihraç isteğiyle disiplin kuruluna veririm. Hemen böylece adam yirmi dört saat kalmadan geldiği partiden kovulmuş olur. Böylece de Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partilerin yüreğine su serpilmiş olur. Şöyle düşünelim, şöyle düşünelim. İyi Parti'nin Türkiye'ye verdiği zararın boyutlarını anlamak açısından İyi Parti'nin içinden Yusuf Ağar, ne Ağır Alioğlu diye bir bey çıktı.
Ağırlığı.
Önce bir Alevi Cumhurbaşkanı seçilemez dedi. Sonra Kemal Bey'den gitti mecliste özür diledi. Belli ki içeride Kemal Bey için oy moy istemedi. E, bu adamcağız işçisi Adnan Bey doğruyu söyledi.
Yetmedi. Bugün Kürşat Bey gibi, unuttum soyadını, e, Cumhur İttifakı'nı geçmiş olan pek çok milletvekilinin biz Kemal Bey için oy istediğini düşünürsek herhalde saf olmamız gerekir. Demek ki aslında İyi Parti'deki hiç kimse Kemal Bey için oy istemedi, yüzde doksan diyelim. Demek ki bu insanlar Millet İttifakı'nın bir üye, üyesi olmadıkları gibi aslında Recep Tayyip Erdoğan'a çalışmışlar. Adnan Bey'in bir tek takdir edilecek tarafı var. Çıkıp dürüstçe söylüyor. Başka verilecek adam mı var diyor. Peki Kemal Bey'e niye verilmedi? Çok açık. Bir, Sadat'a karşı durdu. Beşli Çete'ye karşı durdu ve Aleviydi ve Dersimliydi. Devletin anahtarını Dersimli bir Alevi'ye, kontrgerilla diyen, Beşli Çete'nin mallarına el koyacağım diyen Alevi'ye vereceğini biz düşünüyor muyduk? Ben düşünmüyordum. Nitekim Meral Akşener de kendi partilerin söylediği üzerine görevli olarak geldi. Sonra da gitti, şimdi evinde oturuyor. Peki bu tabloyu nasıl yorumlamak gerekir? Bu hazindir. Özgür Bey eğer, Özgür Bey eğer dün söylediğini bugün böyle değiştiriyorsa ve bunu kendisine yakıştırıyorsa, o zaman milyonlarca dürüst siyasetçi arayan Cumhuriyet Halk Partili'ye nasıl hesap verecek?
Özgür Özel açıklamasında şöyle de söylüyor: Mansur Başkan'ın bana emaneti diyor Adnan Beker için ve bu soru da Mansur Yavaş'a soruluyor. Bakalım ne demiş Mansur Yavaş da?
Mansur Başkan'ın ifade. Adnan Beker C H P'ye katıldı. Özgür Özel de e, rozet takarken Mansur Başkan'ın emanet ifadelerini kullandı. E, Adnan Beker'in C H P katılımında sizin bir etkiniz oldu mu?
Olmadı. Ben de bir gün önce basından öğrendim. E, kendisiyle tanışıyoruz tabii ki. E, Ankara Büyükşehir'de İYİ Parti Grup Başkanlığıydı. E, ve arada sırada da görüşürüz. Ancak transferden haberim olmadı. Bir gün önce gazetelerden okudum. Daha sonra da e, rozet takıldığını gördüm. Başka bir dahlimiz de olmadı açıkçası. Sayın Genel Başkan da niye öyle emanet etti bilmiyorum. Çünkü siyasette insan ancak kendi kendine kefil olabilir. E, takdir kendilerine. Bu kadar.
Neden böyle bir konu gündeme geldi?
Yani şimdi e, Mansur Bey aptal değil ki, bu adamın dün öyle deyip bugün böyle dediğini biliyor. Aynı zamanda Özgür Bey'in hayatında herhangi bir siyasi iradesi e, olmadığını, her gün yanındaki insanlara kuşku uyandırdığını da biliyor. Hadi geçtik Mansur Bey'i. Özgür Bey'in genel başkanlığı döneminde grup başkan vekilliği yapan Gökhan Günaydın Bey orada. O da diyor ki ben bunu tasvip etmiyorum. Partim karar almıştır. Mecburen parti disiplini itibariyle bunu kabul ediyorum ama benimsemiyorum diyor. Ve muhtemelen şimdi şöyle bir şey olacak Çağla. Sen grup başkan vekilisin, arkanda bu bey oturuyor.
Şimdi sen senin grubunda bu beyi gördüğün zaman nasıl vicdanın rahat olacak? Kanter e, içinde e, cebindeki üç kuruş parayı, e, emeğini Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsun diye e, çırpınarak veren parti örgütüne bu durumu nasıl açıklayacaksın? Ama onu da geçtim. Özgür Bey bu durumu kendisine nasıl açıklayacak? Adnan Bey kendisine nasıl açıklayacak? Kaldı ki şöyle çok çirkin bir şey de var. Önüne gelen Atatürk tacirliği yapıyor. Dedim ya, atamızın izinden. Abi senin atan kim? Hangi izden gidiyorsun? Aynı şeyi anlamıyoruz ki. Yani Edip Akbayram'ın anladığı Mustafa Kemal'le, Tarık Akan'ın anladığı Mustafa Kemal'le, Doğan Avcıoğlu'nun, İlhan Selçuk'un anladığı Mustafa Kemal'le bu beyin anladığı aynı mı acaba? Hangi Mustafa Kemal? Hangi Cumhuriyet? Bir kere bu laflar havada uçuşuyor. Yani acaba sizin piyasa ekonomisinin bu şiddetli haliyle anti-emperyalizm diye Mustafa Kemal söylüyor. Allah aşkına Türkiye'nin nasıl bir sömürü altında olduğunu farkında değil misiniz? Bağımsız bir ülke olacak deniyor. Tamam, hayalci değiliz. Bugünün dünyasında herkes birbirine bağlı ama sen hiçbir şey üretmiyorsun. Hiçbir şey üretmiyorsun. Ata tohumunu bile kendi toprağına ekemiyorsun. Hangi bağımsızlık, hangi anti-emperyalizm ve nihayetinde Ve nihayetinde en sonunda, bakın altın çiziyorum, en sonunda kritik olan bir başka mesele daha var. Bunu da çok iyi konuşmamız lazım. Laiklik sorunu nerede? Yar ve yardımcın olsun diyor. Güzel ama bu Cumhurbaşkanı'nın lafı. Allah yar ve yardımcımız olsun diyor. Orada bile aklı Cumhurbaşkanı'nda. Bir de orada birisi sokuşturmuş. O kadar metin ona uymuyor ki. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ne emekçiden haberi var, ne kadınlardan haberi var, ne Mustafa Kemal'den haberi var, ne laiklikten, hiçbir şeyden haberi yok. Peki kerameti ne? Eğer Özgür Özel şuradaki gülüşünde olduğu gibi o rozeti taktığından gerçekten mutluysa dönüp arkasındaki milyonlarca Cumhuriyet Halk Partisi'ye bakması gerekir. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi çatı partisidir. Cumhuriyet Halk Partili olmayanlar bile benim gibi pek çok sosyalist gittik sandıkta Kemal Bey'e oy verdik. Hep beraber. Ya dışarıdaki insanlar oy verdi. Kürt hareketi fresiz oy verdi. Bu ahlaksızlar vermemiş. Şimdi ben buradan soruyorum. Hangi siyasi ahlaktan söz ediyoruz? Hangi erdemden söz ediyoruz? Hadi gelen ahlaksız, rozeti takan ahlaklı mı? Siyasi ahlak nerede? Sonra Enver niye Özgür Bey'i eleştiriyor? Niye efendime söyleyeyim şeyi eleştiriyor? Ekrem Bey'i eleştiriyor. Arkadaşlar önce sen topluma güven vereceksin. Sen bir ahlaki tutarlılık göstereceksin. Adnan Bey'in Türkiye'ye katacağı ne var? Bana söyler misin? Sen kadın olarak mesela sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ile ilgili Adnan Bey'den aldığın bu tebrikten memnun musun mesela? Oh beni tebrik etti diye bir duyguya kapılıyor musun? Şöyle bir rahatlama geldi mi? Mecliste bize böyle bir tebrik geldi. E, çok yaşa Adnan Bey, iyi ki partiye geldin dedim mi mesela?
Milletvekili tanımının içi boşaldı mı acaba?
Ya milletvekili tanımını geçtik.
Asgari olarak ahlaklı olma tanımının içi boşaldı mı? Ya bir insan şundan utanmaz mı ya? Bunun adı edepsizliktir. Temsili demokrasi dediğimiz şey maalesef berbat bir şey. Çünkü doğrudan demokrasi değil. Sen gidiyorsun, önüne konmuş listeler var, birisine oy veriyorsun. O oy verdiğin kişiyi seçmiyorsun aslında, önüne konmuş.
Evet.
Ama o adam hiç değilse ona oy veren insanların yüzü suyu hürmetine bulunduğu yerde otursun da bir dört sene dayansın. Yapamıyor. Fıldır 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 gözler oynaşta, nereye giderim ne olur falan.
Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin getirdiği bir durum mu acaba bu?
Hayır, hayır, hayır. Daha önce de vardı. Türkiye'de bakın hep eleştiriliyor ya, ideolojiler çağı bitti diye. Bu burada çok detaylı girmek istemiyorum ama tarihin sonu tezi Fukuyama denen bir dangalağın tezidir. Türkiye'de liberaller de bayıldı. Tarihin sonu diye bir şey olmaz. Bu bir. İkincisi, ideolojiler çağı bitti demek tam da neoliberalizmin önünü açmak demektir. Bu adamlar, bu gibi tipler ideolojiler çağı bitti denen ülkede e, bizim gibilere geri kafalı diyorlar. Ya ideoloji demek ahlak demektir. Topluma bir söz vermek demektir. Kendine bir söz vermek demektir. Örnek, ben solcuyum. Alın teri peşinden giderim, ekmeğimi bölüşürüm, insanlarla yan yana olurum ve onlar için mücadele ederim diyorum. Meclise seçildiğimde de bunu yapacağım diyorum. Öteki Kürt siyasi hareketi diyor ki arkadaş ben orada e, mağdur olan, çok teşekkür ederim dünya tatlısı, mağdur olan bir şey var, e, halk var, o halkı temsil edeceğim diyor, değil mi?
Teşekkürler Elif ablacığım, sağ ol. Evet.
O halkı temsil edeceğim diyor, değil mi? Bir, bir görevi var.
Hı hı.
E sen şimdi arkadaş kimi temsil ettiğin belli değil. Maalesef milliyetçilik diye yutturulan şeyler oynaklık böyle, zübüklük edebiyatımızda var Aziz Nesin, utanmaz adamlık, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Aradığımız ne varsa hamdolsun ki edebiyatımızda var. Yani ben en çok şunu merak ediyorum. Acaba meclis grubunda, meclis grubunda beyefendi geldiğinde yanındaki arkadaşlarının yüzüne nasıl bakacak? Devam ediyorum. Acaba Özgür Özel Bey Kemal Kılıçdaroğlu ile karşılaştığında yüzüne nasıl bakacak? Zaten bakamayacak hale gelmiş olması gerekiyor ama geçtim. Acaba tipi değiştirince gözlük gitti, e, pürüzsüz bir ten haline geldi, saçını da güzelce taradı. Tip değişince, ki eski hali daha sevimliydi Özgür Bey'in, tip değişince ahlak da mı değişiyor acaba? Çok merak ediyorum. Hazindir. Cumhuriyet Halk Partililer hesap sormalıdır Özgür Bey'den. Ve eğer Ekrem Bey açıklama yaparsa, e, Gökhan Günaydın gibi namuslu, onurlu, haysiyetli bir açıklama yaparsa kendisine yakışan da budur. Zaten zor durumda, böylece halkın gönlünde bir kere daha taht kurar. O zor durumda milyonlarca insanı yeniden arkasına alır. Kemal Bey'e sövdürmek e, bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na sövdürmektir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na sövmenin bu kadar kolay olduğu bir dönemde bir önceki genel başkana sövdürmek şimdiki genel başkana yakışmaz.
Dün söven bugün de söver. Bunu hiç unutmayalım. Peki dün sana Atatürk'ün koltuğunda oturan kişiye söven acaba bugün de sana sövmüş olmuyor mu? Aslında Özgür Bey kendisine söven insana e, çok da memnun olarak rozet takmış oluyor. Bunun kararını ben e, seçmene bırakıyorum.
Artık sanki şöyle görülüyor, e, milletvekilleri bir düşünce bize uyar mı, partimize uyar mı şeklinde bakılmıyor da sadece bir sandalye sayısı olarak bakılıyor.
E, sandalye sayısıysa eğer adamları kaldıralım, sandalyeleri seçelim. Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Sandalyeye oy vermek bunlara oy vermekten daha iyi. Hiç değilse sandalye olduğu yerde duruyor. Bunlar nereye gittiği bilindiği fırıldak gibi, bir orada bir burada. Mesela e, bugün sandığa gidilip Cumhuriyet Halk Parti'nin sandalyelerine oy verelim deseler iki yüz sandalye kazandı. Sandalye orada duysa nasıl olsa el kaldırıp indirmekten başka bir şey yapmıyorlar. Hiç değilse sandalye dönek olmaz, zübük olmaz, utanmaz adam olmaz. AK Parti sandalyeleri bunlar. C H P sandalyeleri bunlar. Biliriz, sandalye adam satmaz. Çünkü iradesi yok ki, durur öyle.
Mesela sana bir şey soracağım. E, bütün milletvekillerinin tarihte böyle dönem dönem yaşarız. E, oy birliğiyle hepsinin elinin havada olduğu hangi karardır?
Muhtemelen büyük oranda maaşlarla ilgili olanlardır.
Evet.
Ee, dolayısıyla hani maaşlarıyla ilgili olandı. Bence milletvekili maaşları milletvekillerine dair en son eleştirilecek mesele. İlk önce milletvekilleri, milletvekilleri vekalet aldıkları insanlarla aralarındaki düşünsel ve duygusal bağı bize bir tarif etseler de görsek. Bu kadar utanmazca oluşmuş siyasal ortamda Recep Tayyip Erdoğan Bey de şöyle düşünmektedir muhtemelen. Ulan sizi vekil yapan da benim, sizi hükümet yapan da benim, sizi vali yapan da benim, sizi her şey yapan da benim. Dolayısıyla benim, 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 benim. E madem her şey benim, o zaman memleket de benim diye düşünüyordur. Hep beraber de herkes de Recep Tayyip Erdoğan Bey'in kulu olarak hayatını sürdürmeye devam eder. Lakin kula kulluk etmek istemeyenler mutlaka vardır. Her ne kadar kula kulluk edene yazıklar olsun diyenler e, tam da kula kulluk ediyorsa da bu ülkenin Edip abi gibi vicdanlı pek çok sanatçısı var. Genco abi gibi, Tarık abi gibi, Ferhan abi gibi, daha pek çok e, Leyla Erbil gibi pek çok onurlu, haysiyetli bu memleketin e, güzelliğini, memleketin kör, topal, kırık, dökük de olsa her tarafını severek yaşayan insanlarımız var. Halkımız şuna karar vermeli. Türkiye'nin Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu koşullarda bu sefaletini acaba bu takılan rozet itibariyle yorumladığımızda Özgür Bey acaba A K P'nin değirmenine su mu taşımış oluyor, yoksa Özgür Bey güçlü bir muhalefet lideri mi oluyor? Ben olsam bunu düşünürüm.
Şimdi C H P'de yirmi üç Mart'ta gerçekleşecek olan bir ön seçim var.
Hı?
Tek aday Ekrem İmamoğlu. Ee, ön seçimde bununla ilgili konuşurken Özgür Özel ön seçimle ilgili konuşurken e, bir Arap Baharı benzetmesi yaptı. Bir onu izleyelim mi sesi?
Bugüne kadar diktatörlerin nasıl gittiklerini biliyoruz. Tek adam rejimlerinin nasıl gittiğini biliyoruz. Biz ülkedeki rejime son vermek için demokrasi ve sandık dışında bir yol bilmiyoruz ve asla önermiyoruz. Ama dünyadaki baskıcı rejimler bir milyon kişinin meydana çıkmasıyla değişiyorsa, onun adına Arap Baharı deniyorsa, yirmi üç Mart'taki Türkiye'nin baharında bir milyonun üzerindeki üyemizi sandığa bekliyoruz.
Nasıl değerlendiriyorsun bir Arap Baharı benzetmesini?
Bu Özgür Özel Bey, ee, bu beyefendi dünyadan bir haber. Ne Arap Baharı nedir onu biliyor, ne ön seçim nedir onu biliyor. Bunların hiçbirini bilmiyor. Türkiye bu seviyede bir insana layık değil ya. Diyeceksiniz ki bizim halkımız da çok matah tercihler yapmıyor. Ama bu, bu kadar da olmamalı. Yani bir milyon üzerinde bilmem ne. Bir kere sandığa kaç kişi gidecek belli değil. İkincisi, utanmadan seçim yapıyorsun. Tek adaylı seçim mi olur? İnsanların zamanına, sandığa, kağıda, her şeye yazık ya. Ne çıkabilir ki o seçimden? Şimdi Allah aşkına Recep Tayyip Erdoğan Bey yeniden e, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı seçildi. Karşısında aday var mı? Yok. Hı hı. Herkes sıraya girdi. Kula kulluk ya. E onlar da kullar. Kim kulları? Milletvekilleri, belediye üyeleri, şunlar bunlar girdiler. Hepsi şöyle dediler. Padişahım çok yaşa. Padişahım çok yaşa. Peki soruyorum. Sandık konduğu iddia edilen yerde Ekrem Bey'le ilgili yapılacak oylamada ne diyecekler? Padişahım çok yaşa. Padişahım çok yaşa. Biz padişah adaylarından birisini mi seçeceğiz? Türkiye'ye layık görülen bu mudur? Bir kere bu bir. İki, iki, Arap Baharı benzetmesi yani o kadar tuhaf, o kadar enteresan ki yani Arap Baharı'nın e, nasıl dinamikleri olduğunu, Arap Baharı üzerinden nasıl bir e, coğrafi dönüşüm yapılmaya çalışıldığı, ardından nasıl bir darbe olduğu vesaire, bunların hiçbirini düşünmeden ağzına geleni söylüyor. Özgür Bey'e, bana abi diye hitap ederdi eskiden, şimdi cevap vermiyor. Özgür Bey'e bir dost tavsiyesi. On kere düşün, bir kere konuş. Bu bir. İki, her soruya cevap verme, her mikrofona konuşma. Üç, ya danışmanlarını doğru dürüst seç ya da fırsat buluyorsan otur oku. Söylediklerinin hiçbir tarafında, hiçbir tarafında anlamlı bir bütünlük yok. Dünyaya dair bir e, ortaya çıkacak bir tablo yok.
Kürsüden söyledikleri hakikaten içler acısı. Ben Özgür Bey gibi bir ismin genç, işte eczacılıktan gelmiş, Manisa'dan gelmiş, ne güzel kendini yetiştirmiş e, bir esnaf siyaseti, kasabalı esnaf siyaseti yapacağına Cumhuriyet Halk Partisi'nde Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğunda oturmanın ağır başlılığını taşımasını e, beklerdim. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Mustafa Kemal Atatürk kim? Kurucu. İsmet Paşa'ya o kadar saldırıyorlar ama İsmet Paşa kim? Oraya gelirken arkasında cephe var vesaire var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin diğer genel başkanları Bülent Ecevit kim? Robert Kolej'de okumuş, dünyayı takip etmiş, şiirleri var, entelektüel birikimi var. Dönelim S H P'de Aydın Güven Gürkan, Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli entelektüellerden biri. Ee, dönelim arkasından Erdal İnönü, olağanüstü bir birikim, ODTÜ'de fizikçi. Murat Karayalçın, iyi kötü ağırbaşlı bir yeri var, bürokrasiyi biliyor, her şeyi biliyor. Deniz Baykal, günahım kadar sevmem ama adam doçent, okumuş, yazmış, dünyayı biliyor. Arkasından Kemal Kılıçdaroğlu devlet şeyini biliyor, adabını, terbiyesini biliyor.
Adabını.
Ağzından çıkanı kulağa duyuyor ve sonunda Özgür Özel. Ağzından çıkanı kulağa duymuyor. İdeolojik olarak ne olduğunu bilmiyor. Her gelene gidiyor. Yumuşayacağım diyor, olmuyor. Yanak okşatıyor. Ondan sonra dönüyor. Ekrem Bey'le beraber mi değil mi belli değil. Kemal Bey'e saygı duyuyor mu duymuyor mu belli değil. Önüne gelene rozet takıyor. Seçimleri ben aldım diyor. Garibim uçuyor. Kanat takmış uçuyor. Bu Türkiye için iyi değil. Türkiye'nin önce liderden önce düşünceye ihtiyacı var. Program partileri bir tez ortaya koyması gerekir. Sen kimsin kardeş? Bize ne anlatıyorsun? Bize yüzde elli artı biri verebilmemiz için adaydan önce bir fikir söyle. O fikirle birlikte bir adayı anlat bize.
Hı hı.
Bu da yok. Ve karşısında milyonlarca insanın her gün umudunu giderek ortadan kaldıran, boynu bükük olan insanların daha da boynunu büken, seçim kazandık diye sevinen milyonlarca muhalifin aldığı seçimi altın tepside Erdoğan'a armağan eden bir insan var. Özgür Bey'in yerinde olsam hemen kurultay toplarım. Kurultayda aday olurum, güven oyu isterim.
Hı hı.
Eğer oradan çıkıyorsam o kurultayda yaptığım ideolojik tarif çerçevesinde giderim. Ya da Ekrem Bey, ben oraya girerim. O kurultaydan onayı alıp, böyle yalandan ön seçimle değil, kurultaydan onayı alıp Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak çıkarım. Derim ki ben Cumhurbaşkanı adayıyım. Türkiye büyük tehlikeyle karşı karşıyayken Cumhuriyet Halk Partisi bize neleri tartıştırıyor? Yazık, günah. Benim anneme, babama, e, tanıdıklarıma, insanlara bana diyorlar ki Enver, Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok vuruyorsun. Birader, Cumhuriyet Halk Partisi'ne vurmuyorum.
Adamları görüyorsunuz, e, birbirleriyle e, nasıl bir ilişki içerisinde oldukları, kimin ne söylediği belli değil. Beni geç, Gökhan Günaydın dayanamadı artık ya. Günah değil mi bu memlekete ya? Yazık değil mi bu memlekete? Ateşten bir çember içerisindeyiz ve bunun sonucunda Türkiye'yi kurtaracak adam Özgür Özel.
Evet.
Abi Özgür Özel bizi kurtaracaksa zaten ölmüşüz, Allah selamet versin.
Peki kısa bir reklam arasına gidelim, ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.